Arkadaşlar bu bölümde Joker köpek balığıyla beraber arkadaş olacak. Değil mi Joker? Evet, köpek balığı benim en iyi arkadaşım ve kuzenimi hapisten kurtaracağım.
Yardım edin. Abi. Yardım.
Hey köpek balığı, gel bakalım buraya.
Su buradayım.
Merhaba, benim adım köpek balığı. Batman'i ısırmaya gideceğim. Sana yardım edeceğim Joker, tamam mı?
Bir de benim büyük bir köpek balığım var. Araba yiyor hatta o.
Evet. Hadi bakalım köpek balığı. Ben arabama bineyim.
Ama
Arabama bineyim. Bekle beni, tamam mı? Beraber saldırıya geçeceğiz.
dikkat diyorum. Onların bak güteniyor.
Batman de güçleniyor. Joker arabaya biniyor.
Hatta yardım istiyse ama burada
Evet. Joker gizlendi arabaya. Evet şimdi. Şimdi Batman'in hangi kalede? Bak şimdi planımız şu. Bir yukarıda bir tane Batman var. Bir tane orada Batman var, gördün mü? Evet gördüm. Bir ona saldıracağız. Şu arkada bir şey var. Arkada motosikleti var. Evet, burada motosikleti var.
masayı almak istiyorsanız kapıyı atma tuşuna basın.
Evet, bir diğer Batman nerede? Diğer Batman nerede? Diğer Batman o da saklandı. Bütün Batman'ler saklanıyor kapının arkasında. Şimdi biz kuzenimizi kurtarmaya gidelim. Hapiste o. Bak hapiste duruyor.
Hapise atmak istiyorsanız anahtarı bulmanız gerekiyor.
Anahtar nerede acaba?
Anahtar bende ama eğer anahtarı tutar var. Anahtar şurada arkada bu ateş edişi. Onu ararsanız anahtar ve vurursunuz. Bu ateş edişi. Bakın içinde mavi var.
Evet, geliyor Joker. Hadi gidelim.
İki anahtarı bulması gerekiyor.
Hey kuzenim, ne yapıyorsun orada? Kurtaracağım seni buradan.
Anahtarı bulması gerekiyor.
Bak yanımda köpek balığını da getirdim. O benim en iyi arkadaşım köpek balığı.
Anahtarı bulması gerekiyor.
Hot Wheels'in köpek balığı bu.
Anahtarı bulması gerekiyor.
Nasıl yeriymiş?
Anahtarı bulun.
Evet, anahtarı bulmamız gerekiyor. Seni kurtaracağım dostum. Aa, geliyor, geliyor. Aa, aa, köpek balığını aldı. Çık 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 çık. Çıkıyorum ben yukarı. Çıkıyorum, çıkıyorum. Evet, balta aldım. Baltayı aldım. Evet, bu işe yaramadı. Baltayı alıyor. Evet, Joker baltayı aldı Batman'e saldırı için. Nerede köpek balığı? Neredesin oğlum?
Buradayım diye kafesteyim.
Diğer kafeste misin?
Evet.
Orası neresi?
Burası.
Dur, sana yardım edeceğim.
Açamadım. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel gel. Oğlum niye yakalandın hemen? Hemen niye yakalandın? Ne bileyim, beni yakaladı hemen ya. Batman çok güçlü.
Dur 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 dur.
Yine geliyor, yine geliyor, yine geliyor. Aa!
Eğer hapishaneyi atmak istiyorsan şifreyi tutsun.
Şifre ne?
Şifre sırlı.
Sır mı?
Hı hı. Sakın söyleme.
Söyle bana şifreyi.
O Batman'in bombasını yazman gerekiyor.
3, 5, 4, 5.
Dur dur dur.
Açıldı. Evet. Şifre açıldı. Gel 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 gel. Hey dostum.
Ateş edişi.
Dostum. Dostum. Şimdi ben yukarı zıplıyorum. Oradan şifreyi alacağım.
Dur.
Aa! Anahtarı alacağım oradan. Anahtar nerede?
Dur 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 dur.
Aa! Hayır gitti. Joker gitti. Ben kapıyı parçalamaya gidiyorum. Dişlerimle. Kapıyı parçaladım. Evet, kuzeni kurtardım.
Aa, seni vurdum köpek balığı.
Köpek balığını öldürdüler. Beni kurtardı. Kapıyı parçaladı. Benim kuzenim nerede? Beni kurtarmak için anahtar arıyordu. Nerede acaba o? Evet, beni.
Buradayım, Ankara hapishaneyim ama şifre var burada.
Şifreyi biliyorum. Biraz önce duydum şifreyi. 3, 5, 4, 5 değil mi şifre?
No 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 no.
Değiştirdin mi şifreyi?
Evet. Mesela şifre offline yazılmalı.
Evet, şu an buradayım. Burada fırlatıyor mu bunu?
Evet.
Nasıl?
Biraz kork Joker utmaya.
Hayır! Hayır! Aa!
Aa.
Aa! O da öldü. Evet. Arkadaşlar, şifreyi içeriden açtı Joker. Hey kuzenim, ne oldu sana? Ne oldu oğlum sana? Vay şerefsiz Batman.
Biz öldürdük onu.
Batman'i yakalayalım. Nerede o? Dur Batman, neredesin? Neredesin Batman? Gel buraya. Hayır. Tuzak kurdular bana. Tuzak kurdular. Aa, düştüm aşağı.
Ama biraz da uçacaksın Joker.
Uçacağım mı? Nereye uçacağım?
Bir uçacaksın.
Aa! Joker, o Joker de gitti Batı. Bütün Jokerler maalesef kaybetti. Evet arkadaşlar, Joker ve köpek balığı Batman'e karşı savaşı kaybettiler yine.